Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt yaptığı açıklamada sınır dışı etme uçuşları başladı ifadelerini kullanırken ismi açıklanmayan Amerikalı bir yetkili her biri yaklaşık seksen göçmen taşıyan iki Amerikan askeri uçağının Guatemala'ya uçtuğunu bildirdi. Amerikan Başkanı Donald Trump'ın göçmenlerin sınır dışı edilmesine yönelik aldığı kararlar uygulanmaya başlandı. Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada sınır dışı etme uçuşları başladı ifadelerini kullandı. Leavitt, Amerikan Başkanı Donald Trump'ın tüm dünyaya açık ve güçlü bir mesaj gönderdiğini belirterek eğer Amerika'ya yasa dışı yollarla girerseniz ciddi sonuçlarla karşılaşırsınız ifadesini kullandı. İngiliz medyasına konuşan ismi açıklanmayan Amerikalı bir yetkili ise her biri yaklaşık seksen göçmen taşıyan iki Amerikan askeri uçağının Guatemala'ya uçtuğunu bildirdi. Gazetecilere açıklama yapan yetkili, ordunun önümüzdeki hafta içinde Meksika sınırına bir birliği daha göndermeye hazırlandığını ve bu birlikte seksen ikinci Hava İndirme Birliklerinin de yer alabileceğini söyledi. Yetkili ek birliklerin sayısının binlerce olabileceğini ancak resmi bir karar alınmadığını ifade etti. Öte yandan Beyaz Saray, Amerikan Deniz Piyadeleri Amerika'yı güvence altına alma görevinde sınırda Amerikan gümrük ve sınır korumaya yardımcı oluyor başlığıyla sınırda bulunan Amerikan askerlerinin görüntülerini paylaştı. Sınırda acil durum ilan etti. Trump ülkedeki düzensiz göçmen sorununa dikkat çekerek iki bin on dokuzdaki gibi yine Amerika-Meksika sınırına ilişkin ulusal acil durum ilan edip yasa dışı göçmenleri engelleyeceğini ve bu kişileri sınır dışı edeceğini belirtmişti. Sınırdaki düzensiz göçmen akışını sert tedbirlerle bitireceğini söyleyen Trump, Amerika-Meksika sınırındaki güvenlik önlemlerini arttırabilmek amacıyla yeni bir başkanlık kararnamesi imzalamış ve sınırdaki düzensiz göçmen akışını sert tedbirlerle bitireceğini söyleyen Trump, Amerika-Meksika sınırındaki güvenlik önlemlerini arttırabilmek amacıyla yeni bir başkanlık kararnamesi imzalamış ve sınıra ilave bin beş yüz asker gönderme kararı almıştı.